Bugünkü konumuz HPV tedavisi. HPV evet çiftler için korkulu rüya. Özellikle bizim konumuz kadın olduğu için kadınlar için korkulu rüya. HPV tedavisi değişik şekillerde olabilir. Normalde birinin diğerine üstünlüğü yoktur. Nasıl mı tedavi yapılır? Yakarak tedavi yapılabilir, dondurma ile tedavi yapılabilir, lazerle tedavi yapılabilir. Nedir buradaki amaç? O minicik baloncukların içerisinde milyonlarca virüs vardır. O virüslerin daha çok çoğalıp etrafa yayılmasını engellemek birinci hedefimiz. Tabii estetik görüntü, hastalıklı görüntünün ortadan kalkması bunlar da çok önemli. Ama bizim hekim olarak asıl hedefimiz oradaki bir kapsülün içinde olan milyonlarca hücreyi, milyonlarca mikrobu yok etmektir. Bu yakarak, dondurarak, lazerle gerçekleşebilir. Her bir şekliyle de iyi şekilde yapılırsa birinin diğerine üstünlüğü yoktur. Ama yakma dediğiniz zaman insanın gözüne cayır cayır bir yanma olayı gelir. Dondurma dediğimiz zaman güzel bir dondurma gelir. Lazer bir teknolojidir. Tabii ki daha ileri bir teknolojidir ama her şekliyle uygun şekilde yapılması gereken bir tedavidir. Kendi haline bırakılması doğru olmaz.